Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz Arya?
Bugün sizinle tabakta ne var çekiyoruz? Tabakta ne var çekiyoruz?
Bugün ne çekiyoruz Arya?
Tabakta ne var çekiyoruz dedim ya baba.
Evet. Kimin tabağında ne çıkarsa onu yiyecek.
Onu yiyeceğim. Şimdi ben bunu istiyorum.
Ama bence biraz değiştirelim.
Ama baba.
Bence değiştirmeliyiz. Biraz karıştırmalıyız.
Ben bakmadım gerçekten.
Ama şimdi değiştirmezsek olmaz. Haksızlık olabilir.
Ama bakmadım.
Tamam, hangisini seçiyorsun? Ben de bunu seçtim. Açalım bakalım.
1, 2, 3.
Aa, seninkinde ne çıktı?
Eti bu.
Benimkinde de havuç çıktı.
Ben bir ısırık alabilir miyim?
Hayır, bu benim.
Sağlıklı. Ama sağlıklı.
Sen kendi tıpkını yemen lazım.
Sağlıklı. Ama sağlıklı biraz ben yiyemem.
O zaman ben de puftan yiyeyim.
Tamam, biraz sen de ye. Ama açamıyorum. Açamıyorum. Biraz sen de ye. Ben yiyeyim. Ha? Oh. Ama yiyeceğim.
Şimdi yeni tabaklarımız. Bakalım bu sefer içinden ne çıkacak? Arya, hangi tabağı seçiyorsun? Bunu mu, bunu mu?
Bunu.
Ha, tamam, değiştiriyoruz o zaman. Bakalım 3 deyince.
1, 2.
1, 2, 3. Aa! <laughs> Sana domates çıktı.
Niye?
Ama geçen sefer de eti puf sana çıkmıştı. Bu sefer de bu çikolata bana çıktı. Çok güzelmiş. Bakalım. Gelecek sefer ne çıkacak? Hadi onu ye biraz. Ben de biraz yiyeyim.
Yedim. Yedim.
Evet, bunlar üçüncü tabaklarımız. Şimdi acaba hangisini seçeceksin Arya? Bunu mu yoksa bunu mu? Bir düşün. Belki acaba bu mu? Yoksa? Hayır. Yanlış. Sen baktın. Arya hile yaptı ne yazık ki. O yüzden bu tabak benim oldu.
Açıyordum. Açıyordum.
O tabak da senin oldu.
Açıyordum.
<laughs> Evet, bu sefer de sandviçli bisküvi çıktı bana. Arya, sana ne çıktı?
Bu.
Salatalık mı? Ama sen salatalık çok seversin. Değişelim mi? Değişelim. Ben de salatalık çok severim.
Çok güzel kokuyormuş bu. Sen de yemek ister misin?
Hayır.
Değiştirebiliriz istersen. Ben salatanın tadını çok severim. Görmek ister misin Arya? Tamam. Şimdi yeni tabaklarımız.
Arkadaşlar,
Acaba içlerinden ne çıkacak?
ben bunu alıyorum.
Hangisini seçiyorsun? Bunu mu? Bunu mu?
Bunu.
Bence bunu seç.
Ben bunu seçiyorum.
Bence bunu seç.
Ben bunu seçiyorum.
Bence bunu seç.
Ben bunu seçiyorum dedim.
Tamam. Hadi açıyorsun. 1, 2, 3.
1, 2, 3.
Au, bu ne? Sarımsak mı?
Ben sana dolduracağım.
Hayır. İğrenç.
Yemen gerekiyor.
Ay, çok kötüymüş.
Bence bunu sonra yiyeyim.
Hayır, şimdi yemelisin biraz. Gel.
Tamam.
Biraz ye.
Yapayım. Üstünde çilek var bakın.
Oh.
Ben babamın kutusunu seçiyorum.
Şimdi bunu mu seçeceksin? Ama ya içinden kötü bir şey çıkarsa sonra ağlamak yok.
Hı.
Emin misin?
Evet.
Bu mu?
Bu.
Bu. Bence sen bunu seç.
Ben bunu seçiyorum.
Bence ben bunu seçeyim.
<laughs>
Aa, neden onu öyle çok istedin anlamadım ki. Neyse ben...
1, 2.
2, 3. Bu ne? Soğan mı çıktı bana?
Ben çilekli süt vermem içeyim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar pipetimi yerleştiriyorum. Bak.
Biraz soğan yemek ister misin sen de?
Ama o senin, o senin. Şimdi arkadaşlar bunu yerine koy. İç. Babam da sen bundan bir taneydi.
Evet arkadaşlar.
Sonra
Bugünlük böyle güzel bir video çektik.
evet. Herkese görüşürüz.
Arya biraz üzüldü bazen. Çünkü ona güzel şeyler çıkmadı bazen.
Herkese
Değil mi Arya?
evet. Görüşürüz arkadaşlar.
Üzüldün mü peki?
Evet.
Sana hep güzel şeyler mi çıksın istiyorsun?
Herkese görüşürüz arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.